İğde meyvesi ülkemizde karasal iklimin hakim olduğu bölgelerde yetişen kırmızımsı kahverengimsi bir meyvedir. Asya ülkelerinde geleneksel tıpta oldukça yaygın kullanılan bir meyvedir aslında. Meyve olarak tüketilebildiği gibi çay olarak ya da reçel olarak da kullanılmaktadır. İğde meyvesi A, C, E vitaminleri ve kalsiyum, magnezyum gibi mineraller içermektedir. Ayrıca yağ asitleri, glikozitler ve antioksidan aktiviteye sahip olan flavonoidler, karotenoidler ve tanenlerden de zengindir. Yapılan çalışmalarda yüksek antioksidan özelliği olduğu ve antimikrobiyal, antiinflamatuar ve antikanser özelliği olduğu belirtilmektedir. Bunların yanında soğuk algınlığı, öksürük, hazımsızlık ve diyare gibi semptomların tedavisinde kullanılabilmektedir. Ayrıca geleneksel tıpta da ateş düşürücü olarak ve böbrek rahatsızlıklarında kullanılmaktadır. İğde meyvesi besleyici değeri oldukça yüksek ve kalori değeri düşük bir meyvedir. Ara öğünlerde günlük bir avuç kadar tüketilebilir. Zararları fazla miktarda tüketildiğinde hazımsızlık, kabızlığa yol açmaktadır ve gaz, kramp gibi semptomlar da görülmektedir. Yüksek antioksidan aktiviteye sahip olduğu ve içerdiği bileşikler sayesinde öksürüğe iyi geldiği ve bağışıklık sistemini de desteklediği belirtilmektedir. Özellikle meyvesiyle birlikte yaprağı kaynatılarak çay olarak tüketildiğinde öksürük üzerinde daha etkili olduğu belirtilmektedir. Koronavirüse karşı da öksürüğe iyi geldiği için ve antioksidan özelliği olup bağışıklık sistemini desteklediği için de bu dönemde yeterli miktarlarda fazla olmak şeklinde kullanılabilir.
Herhalde artık yani aslında şöyleymiş, dört mevsimde de aslında yetişen, birçok bölgede yetişen, bulunması kolay olan bir meyveymiş.
Evet, kurutulması mı onun? Hı hı. Evet, bayağı bütün bölgelerde azotlu azotsuz.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben de sevmiyordum da bu yeşil o yani bu işin yerindekine söyleyeyim kanka. Sen sesli kayıt mı yapıyorsun ciğerim?
Çok kısa, çok vaktinizi almayacağız. Şey diyorlar, yani saklama koşulları işte uygun değil diyorlar aktarlar.
Şey söz konusu değil. O sadece bir söylentidir böyle.
Neyse, o zaman sizin vaktiniz yoksa. Evet. Bir yana girin.
Tfadalım.